İlk görüntülerimiz Selçuklu ilçesinden. Musalla Bağları Mahallesi Gülyurdu Sokak'taki alkollü mekanda iddialara göre yirmi altı yaşındaki İsmail Ç. ve kimliği henüz tespit edilemeyen bir kişi arasında tartışma çıktı. Tartışma hızla büyüyerek silahlı kavgaya dönüştü. Olayda İsmail Ç. iki bacağından da tabancayla vurularak yaralandı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı İsmail Ç. olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Meram Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis tetiği çeken şüphelinin yakalanması için çalışma başlattı. Konya'da silah seslerinin yükseldiği bir diğer adrese Karatay ilçesi Mengene Mahallesi Bor Sokak'tı. İddialara göre henüz kimliği tespit edilemeyen şüpheli akşam saatlerinde Mehmet Ali C'yi arayarak on bin lira haraç istedi. İş yeri sahibi istediği haracı vermeyeceğini söyleyerek telefonu kapattı. İlerleyen saatlerde iş yerine gelen şüpheli pompalı tüfekle dükkanı kurşunladı. Olayda ölen ve yaralanan olmadı, saçmaların isabet ettiği iş yerinde maddi hasar oluştu. Polis olaya ilişkin soruşturma başlattı.